Merhaba arkadaşlar. Set üç yüz seksen iki birinci soru. Bir mağaza pantolonlara etiket fiyatı üzerinden yüzde yirmi indirim yapıyor. Mağaza bu pantolonların satışından yüzde dört kar elde ettiğine göre pantolonların etiket fiyatı yüzde kaç karla belirlenmiştir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar bakın, etiket fiyatım yüz x olsun. yüzde yirmi indirim yaptığımda ne olmalı? Etiket fiyatım seksen x olmalı değil mi? Yani şöyle yazabiliriz bakın, yüz x eksi yüz x çarpı yirmi bölü yüz dersek buradan seksen x olmalı diyoruz. Şimdi bu pantolonun maliyeti yüz A olsun arkadaşlar. Bakın yüz A maliyetli bir pantolonun satışından yüzde dört kar elde edelim. O zaman artı yüz A çarpı dört bölü yüz demem lazım. Yani yüz dört A olmalı değil mi? İşte bu seksen x dediğim fiyat bu yüz dört A'ya eşit değil mi arkadaşlar? Bakın seksen x'te yüz dört A ise yüz x'te nedir diye hemen bir orantı kuralım. Bu bir doğru orantı arkadaşlar. Dolayısıyla ne yapmamız lazım? yüz x ile yüz dört A'yı çarpıyorum. yüz x çarpı yüz dört A eşittir seksen x çarpı soru işareti diyorum. X'ler gitti. yirmiye böldüm. Burası dört kaldı. yirmiye böldüm. Burası beş kaldı. yüz dördü dörde böldüğümde ne geliyor? yirmi altı geliyor. O zaman soru işareti beş ile yirmi altının çarpımı yani ne yaptı? yüz otuz A yaptı. Bakın pantolonların etiket fiyatı üzerinden yüzde kaç kar belirlenmiştir diyor. yüz A'ydı değil mi arkadaşlar? yüz otuz A oldu. Yani yüzde otuz kar belirlenmiştir. C şıkkı doğru cevabımız olur. İkinci soru. Bir mağaza satışların sayısını yetersiz görüp bütün ürünlerin fiyatını yüzde kırk indiriyor. Son durumda bu mağazanın satışları yüzde otuz arttığına göre mağazanın ilk duruma göre kar zarar durumu aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bakın hiç değişken bile katmamıza gerek yok. Çok basit düşünelim. İlk durumda yüz tane ürün satılsın ve yüz liradan satılsın. Toplam kazandığım para ne olur? on bin lira olur değil mi arkadaşlar? Şimdi ürünlerin fiyatını yüzde kırk indirelim. E yüzü yüzde kırk azaltırsak ne olur? Artık altmış liradan satmam lazım. Fakat satışlarım ne olacak? yüzde otuz artacakmış. O zaman yüz tane değil yüz otuz tane ürün satmam lazım. Bu altmış ile yüz otuzu çarparsak ne yapıyor arkadaşlar? yedi bin sekiz yüz lira yapıyor. Bakın şu sondaki iki sıfırı silin. Buradaki iki sıfırı da silin. İlk durumda yüz lira kazanırken artık yetmiş sekiz lira kazanıyorum. Yani yüzde yirmi ikilik bir azalma yok mu? İşte yüzde yirmi iki zarar ediyormuş arkadaşlar mağaza. A şıkkı doğru cevabımız olur.
Üçüncü soru, İnternet üzerinden oynanan online bir oyunda belli aralıklarla oyun dünyaları server açılmaktadır. Bu oyunun kurucusu server açmak için belli bir miktar ücret ödemektedir. Oyun kurucusu serverdan para kazanmak için oyunda işe yarayacak sanal altınlar satmaktadır. Aşağıda sanal altın satın, sayf satın sayfası gösterilmiştir. Server'ın kurucusu oyunda her sanal altın paketinden eşit sayıda satış yaparak toplamda yüzde seksen kar elde etmiştir. Oyuncular otuz altı paket altın aldığına göre bu altınların toplam maliyeti kaç liradır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar otuz altı paket almışsa demek ki on iki paket birinci paketten, on iki paket ikinci paketten, on iki paket de üçüncü paketten almalı. O zaman on iki çarpı on yani yüz yirmi lira birinci paketten kazanmalı. on iki çarpı on sekiz yani kaç yaptı bu? iki yüz on altı lira ikinci paketten kazanmalı. on iki çarpı otuz iki bu kaç yaptı arkadaşlar? üç yüz seksen dört lirada üçüncü paketten kazanmalı. Yani toplamda yedi yüz yirmi lira para kazanmış değil mi arkadaşlar? Fakat dikkat, bu yüzde seksen kar elde edilmiş hali. Yani ilk durumda mesela A liraysa A artı A çarpı seksen bölü yüz dersem, yani maliyeti yüzde seksenini de eklersem bu yedi yüz yirmiye eşit olmalı. Değil mi? Şıklarda yok diye hemen acaba yanlış mı yapıyorum diye düşünmeyin. Sadeleştirdim bakın dört bölü beş. Payda eşitleyecek olursam burası ne yapar? Şöyle aşağıya yazayım. Şuraya alalım. dokuz A bölü beş, dokuz A bölü beş eşittir yedi yüz yirmi olmalı. dokuz ile yedi yüz yirmiyi sadeleştirdim. Kaç geldi arkadaşlar? Buradan seksen geldi. İçler dışlar çarpımı yaparsak A ne gelir? dört yüz lira gelir. İşte benim maliyetim dört yüz lira oldu. D şıkkı doğru cevabımız.